Nazilli Basma Fabrikası içine bir kreş ve bir ilkokul açılıyor. Dolayısıyla düşünün ki bir fabrika içinde okul olan bir fabrika hem kendisi eğitim veriyor, meslek adamı yetiştiriyor hem de bir kreş ve ilkokulla karşımıza çıkıyor. İsmi Sümer İlkokulu olacak buranın. Fabrikanın içinde bir marangozhane var. Fabrikanın içinde bir hamam var. Bir dökümhane var. kırk yataklı bir hastane var. Dolayısıyla sağlık hizmetlerine ne kadar önem verildiği de ortada. Ayrıca bir eczane var ve bir laboratuvar var. İşçilerin barınması çok önemlidir burada. Dolayısıyla bir lojman var. Bekarlar ve ailesi olanlar için ikiye ayrılmış durumda olan lojmanlar var fabrikanın içinde. İşçilerin hakları önemsendiği için biriktirme sandıkları ve kooperatif düzeni var. İşte bu yüzden zaten bir sosyal fabrika diyoruz. Her açıdan her şeyin düşünüldüğü bir yerdir Nazilli Basma Fabrikası. Tabii sosyal hayatın da devam ettiği bir yer. Siz buraya sadece üretim yeri olarak bakmamalısınız. Yani bir mesai olarak sabah girdim, mesaimi tamamladım ve çıktım gibi bir yer değil. Burada yedi yüz kişilik bir sinema salonu
Öğretilir. Haliyle okuma yazma öğretildiği için aynı zamanda bir de kütüphane barındırır. Ve bir e, fabrika için tam ütopik bir şey belki söyleyeceğim. Ama bu kütüphanedeki kitaplar aynı zamanda şunun için kullanılacak. İşçiler öğle yemeklerini yedikten sonra bir okuma kulübü oluşturuyorlar ve dünya klasiklerini okuyarak tartışmaya başlıyorlar ve bir ortam hazırlıyorlar burada kendilerine. Sanatın olduğu her yerde spor da vardır. Dolayısıyla Nazilli Basma Fabrikası'nın spor kulüpleri var. Yine işçilerden oluşan bir spor kulübü var. Lacivert beyaz formaları var. E, Nazilli Sümer Spor diyoruz biz bunun ismine ve tabii haliyle ilk aklımıza gelen bir futbol kulübü olabilir ama sadece bir futbol kulübü değil burası. Atletizm, basketbol, voleybol, güreş ve yüzme takımlarının olduğu özel bir spor kulübü var Nazilli Basma Fabrikası'nın içinde. Tabii haliyle paten yapılacak ve bisiklet yarışları da düzenleniyor bu alanda. Çünkü Türkiye'nin alttan ızgara